Adım Yade Kocadereli. Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce psikiyatrist olmak istiyorum.
Benim adım İnci Serra, soyadım Erenler. Atatürk İlkokulu'ndayım. Birinci sınıfta okuyorum. Balıkesir'de yaşıyorum. Karesi Balıkesir'de yaşıyorum.
Benim adım Duru Gürtekin. Balıkesir Atatürk İlk Okulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce ressam olmak istiyorum.
Adım Defne Atabay. Balıkesir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce makine mühendisi olmak istiyorum.
Benim adım Hilal. Atatürk İlkokulu'nda bir F öğrencisiyim. Büyüyünce öğretmen olacağım.
Adım Ali Tuna Kaya. Balıkesir Atatürk İlkokulu birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce polis olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Akın Tüylan. Atatürk İlkokulu birinci sınıfta okuyorum. Ben büyüyünce araba mühendisi olacağım.
Ben Zeynep Demir. Balıkesir Atatürk İlkokulu'na gidiyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Adım Cemal Erhan Oral. Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıfa gidiyorum. Büyüyünce bilim insanı olacağım.
Ben Ertuğ Ekrem Baran, Balıkesir Atatürk İlkokulu öğrencisiyim.
Merhaba, ben Efe Mert. Balıkesir Atatürk İlkokulu bile bir E sınıfı öğrencisiyim. Ben büyüyünce pilot olmak istiyorum.
Adım Ayşe Neva Karaaslan. Balıkesir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce öğretmen veya veteriner olmak istiyorum. Adım Elif Naz Demirci. Balıkesir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce polis olmak istiyorum.
Ben Toprak Sancaklı, Balıkesir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce, büyüyünce futbolcu olmak istiyorum.
Benim adım Berat Avcı, Balıkesir Atatürk İlkokulu birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Ben Gülce Sengüven, Atatürk İlkokulu birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Adım Buğlem Kaymaz.
Balıkesir Atatürk İlk Öğretim Okulu'nda öğrenciyim. Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Adım Alp Mete Özçağlayan. Balıkesir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce finans uzmanı olmak istiyorum.
Benim adım Anıl Kavak. Balıkesir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce mühendis olmak istiyorum.
Merhaba, ben Ahmet Eren. Bir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıftayım. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum.
Benim adım Zeynep Su Kızılarslan. Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Hayvanları çok sevdiğim için veteriner olmak istiyorum.
Ben Mete Güven. Balıkesir Atatürk İlkokulu'na gidiyorum. Büyüyünce mühendis olacağım.
Adım Mira Kurtuluş. Balıkesir Atatürk İlkokulu birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum.
Ben Mithat Kasap. Balıkesir Atatürk İlkokulu birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce polis
Benim adım Araç Doğru. Atatürk birinci sınıf öğrencisiyim. E, pilot olmak istiyorum.
Adım Zeynep Asyapak. Balıkesir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce hemşire olmak istiyorum.
Benim adım Eden Akdoğu. Atatürk İlkokulu öğrencisiyim. Büyüyünce ressam olacağım.
Merhaba, ben Aytaç Kula. E, Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce iş adamı olmak istiyorum.
Merhaba, ben İbrahim Yavaşça. Atatürk İlkokulu'nun birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce ressam olmak istiyorum. Bay bay.
Adım Elif Su Viziri. Bir İlk Öğretim Okulu'nda öğrenciyim. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum.
Adım Zümra Yılmaz. Balıkesir Atatürk İlkokulu'na gidiyorum. Büyüyünce hemşire olmak istiyorum.
Adım Emre Sefa Keklik. Balıkesir Atatürk İlkokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce pilot olmak istiyorum.